Merhabalar. Bundan sonra ufak ufak projeler yapmaya başlayacağız. Onun için bilgisayarımızın hard diskinde projelerimizin klasör altyapısı nasıl olacak? Aynı zamanda Maya'da sahneler nereye kaydediliyor? Sahnelerin kullandığı farklı dosya biçimleri hangi klasörlerden çekiliyor? Kısacası Maya Projects dediğimiz olay nasıl çalışıyor? Bunu anlatan bir video çekmek istedim. Öncelikle bu derslerin film projesi üzerine gittiğini varsayarak bir filmde bize neler lazım olacak? Onları düşünmekle başlayalım. Bilgisayarımızda bir tane proje hard diski olduğunu varsayıyorum ya da hangi hard diski kullanıyorsanız. Burada yeni bir tane proje yaratalım. Hatta kendi projemizin içine girelim. Öncelikle hangi projenin üstünde çalışıyorsak onun ismini ana klasöre veriyorum. Bizler bir sonraki dersimizde modellemeyle devam edeceğimiz ve bir oturma grubu tasarlayacağımız için bu projenin adı oturma grubu olsun. Burada anlatacağım şeylerin çoğu benim kendi tercih ettiğim kişiselleştirilmiş seçimler. Ama ben neden yaptığımı size böyle anlatmak istiyorum ki altındaki mantığı anlayabilin. Siz bu şekilde yapmak zorunda değilsiniz ama projeleriniz komplike hale geldikçe mutlaka düzenli bir çalışma sistemini kendinize göre oturtmak isteyeceksiniz. Öncelikle ben bir klasörü isimlendirirken hep büyük harfler kullanıyorum. Kesinlikle Türkçe harf kullanmıyorum. Ne dosya isimlerinde ne klasör isimlerinde Türkçe karakterler kullanmıyorum. Hep İngilizce karakterler oluyor. E, kelimeleri birbirinden genelde alt çizgiyle ayırıyorum. Çok nadiren orta çizgi kullanıyorum. Bunların hepsi bir süre sonra kalabalıklaşan klasörünüzde neyin ne olduğunu okumanızı hızlandıracak olan şeyler. Çünkü burada incik cincik ve bir düzene sahip olmadan isimlendirilmiş şeyler görürseniz sürekli projelerinizde aradığınız dosyayı ya da klasörü bulmak için gözleriniz patlayana kadar buralarda arama yapacaksınız demektir. Dolayısıyla ben büyük harfli bir şey gördüğüm zaman onların klasör olduğunu hemen seçebiliyorum. Eğer dosyaları isimlendireceksem büyük harf çoğunlukla kullanmıyorum. Genelde küçük harfler kullanıyorum. Diyelim ki projemizin adı oturma grubu. Biz burada modelleme yapacağız ama bunun bir film projesi olduğunu varsayalım. Bu filmin adı da oturma grubu olsun. Bir filmin içinde neler var? Öncelikle tabii kendi kullandığınız programlar değişebilir ama benim kullandığım temel programlar After Effects, kısaca A F X yazıyorum. Photoshop, buna Photoshop'un uzantısı olan P S D diyorum. Müşteri tarafından gelebilecek ya da sizin üreteceğiniz herhangi bir yazılı materyal için text. Yine aynı şekilde müşteriden gelebilecek ya da sizin toparlayabileceğiniz herhangi bir kaynak, görsel, işitsel, yazılı kaynak için ref yani referans folder'ı.
Mutlaka tabii ki bu işin içinde ses de olacaktır. O yüzden bir tane sound folder yapıyoruz. Düşünelim başka neye ihtiyacımız olabilir? Bu bir film projesi olduğu için mutlaka renderlar alacağız. Dolayısıyla iki tane folder yapacağım. Birine test renders diyorum. Diğerine de final render. Ya da final renders da diyebilirsiniz. Hmm, bakalım bakalım. Şimdi bunların içine geleceğiz. After Effects'in içine geldiğim zaman After Effects'te yaptığım bütün compositing, kurgu, proje dosyalarını bunun içine kaydediyorum. Burada sadece After Effects dosyaları oluyor. Yani yüzde doksan dokuz nokta dokuz başka bir dosya türü görmezsiniz bu folder'ın içinde. P S D'ye gelelim. Burada Photoshop'ta yapacağım her türlü tasarım ya da e, eğer herhangi bir çizimi scan edeceksem e, o scan ettiğim dosyalar, kısacası manipüle edeceğim, oluşturacağım ve bunlarla Maya'daki projemi besleyeceğim her türlü dosyayı burada oluşturuyorum. Referans dediğimiz zaman referans bu işte her şeydir. Hiçbir zaman için bence sanat yapıyorsanız referanssız çalışmayın. Bir bina tasarlıyorsanız açın, onlarca bina resmine bakın. Ondan sonra istiyorsanız kapatın, kendi hayalinizde kaldığı şekliyle size ait olan bir bina yaratın. Ama referans bakmadan her şeyi bilmemiz çok zor. Bizden yarın öbür gün sincap çizmemizi de isteyebilirler, bina modellememizi de isteyebilirler, bir silah animasyonu da isteyebilirler. Bir insanın bunlarla ilgili otomatik bilgi sahip olması çok zor. Dolayısıyla herhangi bir işi yaparken bir sürü referans araştıracaksınız. Bunlar environment referansları, yani çevresel referanslar olabilir, prop referansları olabilir, karakter referansları olabilir, mood boardlar olabilir. Eğer yapmış olduğunuz filme benzer tarzda filmler varsa onları referans olarak elinizin altında tutmak isteyebilirsiniz. Onları buraya kaydedebilirsiniz. Dolayısıyla referans folder'ının altına istersek images, video ve sound diye üç tane yeni klasör yapabiliriz. Ee, neden İngilizce yazıyorum her şeyi? Yazmak zorunda değilsiniz. Türkçe de yazabilirsiniz. Ama genelde kullandığımız programların arayüzü çoğunlukla İngilizce. Ulaşacağımız kaynakların da en geniş ve kapsamlı olanları İngilizce olacak. O yüzden ben bu şekilde yapıyorum ama bazen eğer İngilizcesi uzunsa, Türkçesi daha kısa geliyorsa Türkçe'de adlandırabilirim. Burada bir kural yok. Sadece dikkat etmeniz gereken İngilizce karakterler kullanmaya çalışın. Çünkü bazı programlar Türkçe karakterleri okumaz. Bazı bilgisayardan öbür bilgisayara atarken Mac ile P C arasında ya da iki tane farklı formatlanmış hard disk arasında falan filan. Yani bu tarz sorunları ben yaşadığım ve insanı deli ettiğini bildiğim için sizlere kesinlikle e, dosya ve klasör isimlerinizde çok uzun karakter sayısı kullanmamanızı, Türkçe karakter kullanmamanızı, gereksiz işaretler, işte soru işareti, yüzde işareti falan gibi şeyler kullanmamanızı ve boşluk kullanmamanızı tavsiye ediyorum. Referans folder'ımıza da baktık. Sound'a geldiğimiz zaman sound'un içinde ne olabilir? Müzik olabilir.
Seslendirme olabilir. Voice over kısaltılmış olan V O şeklinde yazıyorum bunu. Ses efektleri eklemek isteyebilirsiniz filminize. Bunun için bir tane Sound Effects folder'ı yapıyorum. Sanırım bu üçü ses dosyalarımızı ayrıştırmak için yeterli olacak. Test Renders'a geldiğimiz zaman tabii ki diyelim bir film yapıyoruz. Bu filmde beş tane plan var ya da on tane plan var. Bunun içine plan folder'ları yapacağız. Plan bir, plan iki, plan üç diye gidecek ve çıkardığınız her sahnenin test render'ını doğru plan folder'ına atabilirsiniz böylece. Aynı şeyi Final Renders için de yapabiliriz. Hatta After Effects için de yapabiliriz. Çünkü planlarımız çok karmaşıksa ve After Effects'te uzun süre çalışıyorsak tek bir plan için atıyorum on tane yirmi tane After Effects e, proje dosyası kaydedeceğiz demektir. Bunları da daha iyi e, gruplandırmak, organize etmek istiyorsak buraya yapıştırabiliriz. Text'e geldiğimiz zaman bunun içinde neler olabilir? Senaryo olabilir. Ne diyelim, yorumlar. Müşteriden gelebilecek, eğer bir e, müşteriye yapıyorsak bu filmi, başlangıçta bize verecekleri yorumları ve filmin yapım sürecinde bize filmle ilgili yapacakları eleştirileri e-mail'lardan toplayıp hepsini bu yorumlar altında bir text dosyası olarak kaydedebiliriz. Mesela buraya e-mail'lar deriz. Buraya da brief deriz. Bu filmi eğer bir müşteri yapıyorsanız müşteriler size öncelikle bir brief verecektir. Ondan sonra yapım sürecinde de size bir sürü revizyon verecektir. Bu revizyonları haftadan haftaya biriken e-mail'ların içinde aramak yerine her müşteriden geldiğinde bu e-mail'lar text dosyasına yapıştırırsanız proje üzerinde çalışırken hiç e-mail'inizi açmadan burada proje dosyanızın içinde yapmanız gereken revizyonları elinizin altında bulabilirsiniz. Script'in içine geldiğimiz zaman burada yazacağımız senaryolar ya da müşteri tarafından bize gönderilecek olan senaryolar bulunacak. Eğer bunlar dışında da herhangi yazılı bir materyal bizim projemizde kullanılacak bir şeyse o dosyayı bu text folder'ına ekleyebiliriz. Evet, hemen hemen ufak bir film yapmak için gerekli olan bütün folderlarımızı oluşturduk. Tabii ki ihtiyaç halinde bunlara ekleme çıkarma yapabiliriz. Peki Maya folder'ımız nerede? Maya'yı Maya'nın içinde oluşturacağız. Maya'nın çalışma sisteminde Projects dediğimiz bir altyapı var. Bu gerçekten Maya'nın çok düzenli çalışmasını sağlıyor. Bizim kendi bilgisayarımızın hard diskinde tuttuğumuz proje klasör altyapısı gibi Maya'nın da kendi bir altyapısı var. Bunu yaratmak için yukarıdan File kısmına geliyorum ve buradan Project Window'u seçiyorum.
Project Window açıldığı zaman öncelikle bu yukarıdaki iki tane bölmeye bakalım. Current Project, yani şu andaki projemiz. Daha önceden yapmış olduğum bir proje duruyor burada. Burada da Location, yani bu proje nerede? Yeni proje yapmak istediğim zaman yanındaki New tuşuna basıyorum. Öncelikle yeri seçeceğim. Oturma grubu klasörünü seçiyorum. Ve ismini Maya koyuyorum. Bu herkesin farklı yaptığı bir şeydir. Ve eminim bir sürü insan aslında projesinin ismiyle burayı adlandırır. Ama ben hangi projede çalışıyorsam çalışayım Maya işlerini hep Maya klasöründe tutuyorum. Çünkü demin de fark etmişsinizdir. Burada yaptığımız proje altyapısına baktığımız zaman software'leri birbirinden ayırarak gidiyorum. Yoksa bambaşka bir proje düzeni de olabilir. Plan bir, plan iki, plan üç diye giden oturma grubunun içinde bir proje altyapısı görürsünüz. Plan bire girersiniz, işte bu ayrımları her planın içinde görebilirsiniz. Bu kişiye kalmış bir şey. Ama ben software'leri birbirinden ayırmayı her zaman için çok daha pratik ve kolay buluyorum. O yüzden oturma grubu projemin içinde bir Maya proje klasörü yaratacağım. Bu klasörün içinde neler gelecek bana? Bunların listesini altta görebiliriz. Maya klasörümün içinde Scenes, Assets, Images, Source Images gibi bir sürü Maya kendi kendine klasör yaratacak bana. Herhangi bir şey çekeceği zaman Maya otomatik olarak nereye bakacağını biliyor. Dolayısıyla bu Maya'nın proje altyapısını kullanmanız sizin işinizi çok kolaylaştıracaktır. Genelde ben burayı değiştirmeyi seçmiyorum ama çok istiyorsanız buradaki isimleri değiştirebilirsiniz. Başka yerlere yönlendirebilirsiniz. Ama ben Maya'da geldiği şekliyle bunu kullanmayı tercih ediyorum ve birçok insan da böyle yapıyor. Çünkü dünyanın öbür ucundaki biriyle proje paylaşımı yaptığınızda genelde bu tarz tutulmuş projelerde pek sorun yaşamayacaksınız. Bunlara accept diyorum ve Maya projem yaratıldı. Artık Recent Projects'e geldiğim zaman burada daha önce açmış olduğum projeleri görebilirim. Bunları hızlıca seçebilirim. Projeler arasında geçiş yapabilirim. Ve artık Maya'da herhangi bir şeyi save as dediğim zaman, yani herhangi bir sahneyi save etmek istediğim zaman Maya otomatik olarak hangi projedeysem oraya gidiyor. Oturma grubunun içinde artık bir Maya folder'ım var. Maya folder'ın içinde kendi altyapısı var. Ben bütün folder'ları büyük harflerle isimlendiriyorum ama Maya böyle yapmıyor. Ama ben Maya'nın altyapısına dokunmamak için sadece Maya'daki klasörlere böyle bir ayrıcalık sağlıyorum. Gidiyorum bunları tek tek büyük harfe çevirmiyorum. Maya'nın içinde Scenes klasörüne artık yaptığımız bütün projeler otomatik olarak kaydedilecek. Herhangi bir proje seçildiyse Maya'da Set Project deyip buradan oturma grubunun içine geldim. Hangisiydi benim Maya projem? Maya isimli klasördü. Buraya tıklayıp manuel olarak da seçebilirsiniz. Bu eğer burada hızlı erişime sahip değilseniz ya da burası herhangi bir şekilde silinmişse diye söylüyorum. Project Window yeni proje yaratmak için, Set Project'te proje seçmek için, Recent Projects'ten en son kullandığınız projeleri, Recent Files'dan da en son kullandığınız dosyaları, sahneleri açabilirsiniz hızlıca. Şimdi Maya'nın folder altyapısına bir bakalım.
Buradaki bütün klasörlerin ne işe yaradığını anlatmayacağım ama en genel kullanılan, en hızlı öğrenmemiz gerekenlerden bahsedeceğim. Images, Maya'da yaptığımız animasyonları render aldığımızda bu çıktıların gideceği klasör. Movies, herhangi bir ön izleme yaptığımız zaman animasyonları ve bunları film haline getirdiğimiz zaman o filmlerin gideceği klasör oluyor. Scenes, Maya'da yaptığımız sahneleri kaydedeceğimiz klasör. Source Images, Maya'da render için kullanacağımız bütün texture'ları tutacağımız klasör. Yani kaplamalarımız, eğer üzerlerinde herhangi bir doku, bir desen varsa o resimleri Source Images'dan çekecekler. Sound ise ses dosyalarımızın duracağı klasör. Eğer animasyonu bir sesin üstüne çalışıyorsak o ses dosyalarını burada tutacağız. Bunun dışında render datayı belirtebilirim. Render data'nın içinde birkaç tane folder var. Shaders'ın içinde kendi yarattığımız orijinal shader'ları kaydedebiliriz. Ben shader'ları bu render data'nın içinde shaders'da tutmayı tercih ediyorum. Ve bir de son olarak autosave var. Eğer Maya'da autosave seçeneğini açmışsak projelerimiz buraya otomatik kaydedilecektir. Dolayısıyla Maya crash ederse herhangi bir sorun yaşama ihtimalimiz minimuma inecek. Evet, umarım bu ders faydalı olmuştur. Kusura bakmayın, çok sıkıcı bir ders oldu yine ama en azından ilerlemeden bu konuyu da aradan çıkarmış olduk. Bundan sonra gittikçe eğlenceli ve pratik dersler artacak. Bu tarz teorik ve ara bilgi veren dersler de giderek azalacaktır. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Teşekkürler.